Arkadaşlar merhaba, benden uzun süredir Valorant istiyorsunuz ve ben de uzun süredir çekmeye çalışıyorum. Bu yan ekranı bir kaydı. 10 dakikadır bunu yan ekrandan Icebox'ını. Şimdi o zaman alacağımız çarı gösterelim ve 10 dakika bekleyelim, ondan sonra alacağız. Valorant'ın kültürü böyleymiş arkadaşlar. Alacağın çarı gösteriyorsun, 10 dakika bekleyip en sonunda pikliyormuşsun sanırım. Hasan koyduğun niki başlarım var ya 10 numara ya şu an, Allah canım. Valorant kültürü al. Adam almış, piklemiş, kitlemiş, dakikada 30 ha. Ben geçen yaptım bunu, bana sövdünüz yayında. Beni bekliyor herkes. Bekleyin lan. Bekliyorum. 3 saniye kadar beklettim. Valorant kültürü böyle bir şey. Geçen yayında bana öyle dediler. Takım bana sövdü o yüzden. Takıma gelen bu çocuklarına buradan selam.
Hadi kazanalım kanks manks edeceğim.
Kafalara denk. Ya gelme, tanıma beni. Tanıma beni, senin belanı. Dayı indir bakayım smoke'ları. At bakayım.
Dolduruyorum.
10 canı var ya, headshot attım orası.
Bir düşman kaldı.
Jet indirildi.
Ya şu crosshair'ı istiyorsunuz biliyorum da veremem arkadaşlar. Veremem, veremem.
Tertemiz.
10 numara oynuyorum arkadaşlar.
Bir denesinler.
Ya yayın dışı oynarım da işte yayında da bunlar yani oynanmıyor arkadaşlar. Yayında iyi iyi yani. <laughs> Acaba ne anlatıyordum? Ben bile ne anlattığımı unuttum. Kardeşim sen mimar mısın? Mimarlık okuyorum ya şimdi.
Anıldık.
Hangi üni?
Kıbrıs Üniversitesi, Kıbrıs'ta kanka. Üniversitesi.
Kıbrıs'ta da yani üniversite okuyorum demez. Kıbrıs Üniversitesi'ni de yani
Güzel Medipol Üniversitesi güzel kanka mimarlığı.
Yok değil kanka. Bir tanesi burada ya. Çok eminim. Burada şurada bekliyor.
Bir düşman kaldı.
Son adam aa değilmiş o. Adam oğlum ben ne sesi duydum o zaman? Ben niye gayipten sesler?
Çok eğlendim. Halim
SteelSeries. Bana sponsor olursan çok. Benim abim de Medipol Üniversitesi'nde. İyi takım inanılmaz toksik olmayan insanlarla dolu ama birazdan birinin anasını sövüp kışkırtacak. Jet burada burada.
Jet neredeydi?
A'da A'da. A site. Hadi oğlum başarabilirsin. Aa! Daha fazla Valorant istiyorsanız atabiliriz ama.
Spike yerinde.
Skin olan var mı? Skin.
Ananı Elvis Toliskenzi. Olmadı bir dakika. Ben şişko olsam tatlı olurum ha, baksana şuna. Kasan için kasan. Kasan jet için silah. Oğlum nasıl cross koyuyorum baksana. Lan 100 canmışım ama.
Bu adam
Elin kolun yok diyenlerin girsin. Ben vurmadım.
ya şaka mı?
İyi geldi. Yok edildi.
Ya kasan.
Sağından gelecek Sage eminim.
Bura nere?
A'daydı o kanks.
Direnmeyi bırak.
Brim skinli şey atıyor. Bu çocuk ona tatmin oluyormuş. Oğlum saçım böyle, saçım deve kuşu gibiymiş. Niye söylemedin? Abi insan yorumlara yazmaz mı saçın deve kuşu? Oyunu yayınlarda oynayınca bok gibi de.
Hepsi burada bu arada. 3 kişi var burada.
Jet
Birini
Amına koyacağım ya.
Omen fena vurdu. Oğlum bu ne lan? Bu uçuyor uçuyor bir şeyler yapıyor ama.
Bir düşman kaldı.
Can't be touched. Can't be sniped. <laughs> Beyler ben malım bir tık fark ettim. Bu oyun easy oldu. Bu oyun easy peasy.
Sonraki kanka.
Rakibi skeezy. Tolunay çok terbiyesiz bir insan. CS oynuyor mu kanks?
Eskiden oynuyordum kanka.
Oğlum entry fragger babanız gel. Ne oluyor? Oo bu çok aşağı indi. <laughs> Oğlum bu ranked maçı değil miymiş lan? Biz ranked'a girmem. Bu ranked maçı değil mi arkadaşlar? Ben ranked'a girdik sandım lan. Allah adam kaldırdı.
Nerede kaldırdı?
A tarafında.
B'de kaldı.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Dolduruyorum. Yılım var mı?
Sağ tık spreyi yapmayacaksınız abi. Yapmayacaklar lan.
Yük kaldı.
Adam fullken can çekti arkadaşlar. Bu oyun böyle oynanmaz. Şimdi s**eyim seni. Crosshair'ımı beğendiyseniz arkadaşlar götünüze sokabilirsiniz.
Kötü flash. Bir daha flash.
Düşman görüldü.
10 numara yavaşlatma attım. Ananı. Bak bak şu flash'ın klaslığı izle şimdi. Bu ne? Omen burada A'da. Omen öldü. Dikkat abi aman ha.
Bir düşman kaldı.
Sage sağda mı? Oy şu spray'in klaslığa bak be. Bir tane hemen çaldık. 10 numara oldu. Ya 10 numara support oynuyorum.
Gözlerini kapatalım.
Kapat kanks.
Burası. Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Az kalsın s**yordu kanka, o yüzden vurdum. 10 numara yalnız aim'in klaslığı kesti.
Dolduruyorum.
Dereceli sandım beyler. Çok özür dilerim. Size derecesiz oyunu dereceli diye nasıl yuttururum bilmiyorum, düşünmem lazım. Çok üzüldüm. Ben kırıldım, yıprandım, incindim. Ve rakibi götten s**tim.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I